Ben hemen Fatih'e döneceğim. Fatih çünkü bana dedi ki bugün farklı bir şey yapacağım dedi. Ne yapacağım bilmiyorum ama. <laughs> Yani ne yapacağım farklı bir şey.
İzleyenleri saygıyla selamlıyorum. Farklı bir şey yapacağımdan kastım şu. Bir metodolojik hata üzereyiz. Ee, yaklaşık üç hafta, üç buçuk haftadır gündem belli. Gezi. Ancak e, dediğim gibi bir metot hatası yapıyoruz.
Nasıl?
Vandalizm bize gündem dayatıyor. Biz vandalizmi konuşuyoruz aslında. Geziyi, ağaçları konuşmuyoruz. Bu net herhalde. Yani ilk gün olan Gezi'deki masum eylemciler ile sonrası arasında zannediyorum tefrik yapmayan yoktur Türkiye'de. Herkes bu tefriki başarıyla melekelerinden üretiyor ve yapıyor. Bu doğru olanı. Ama biz bir yanlış yapıyoruz. Erdoğan'ın üslubu sert mi değil mi? Türkiye'nin ekonomisi bundan sonra nasıl gider, nasıl gitmez? Kültürel anlamda sanatçılara ne gibi tepki vermeli, vermemeli vesaire gibi birçok gündemimizi bizim Gezi belirliyor hala. Ve biz farkında olmadan bir paradoksa, bir e, fasit daireye giriyoruz. İşte ben bunu yapmayacağım.
Ne yapacağım?
Benim yapacağım şey şu. Ben şunu söylemişimdir uzun zamandan beri. Eğer bugün bir Kur'an ayeti gelecek olsaydı bu empatiyi bize farz kılardı. Empati, empati, empati. Gezi'den benim alacağım bir mesaj yok. Ben şahsi üslubum gereği şiddetten hiçbir mesaj almam. Türk devletinin hangi kanadı alır almaz ben orasını bilemem. Belki ilerleyen dakikalarda karşılıklı istişare edebiliriz. Ancak şiddetten mesaj aldığımız noktada tekrar mesaj vermek isteyenlerin önünü açmış oluruz.
Evet.
Büyük, çok büyük bir hata yapmış olur. Öyle değil ama belki şu olabilir. Gezi eylemlerinde öndeki yirmi beş marjinalin değil, arkasındaki iki bin üç bin tırnak içinde e, ataçlanmış gazeteci vardı yani ataçlanmış vatandaş ifadesi üzerinden.
Hı.
Belki onların iyi niyetlerin hatırına şöyle bir şey yapmamız lazım değil mi acaba diye bir şey ortaya atıyorum. Kesinlikle şahsi kati fikrim falan değil bu. Şöyle bir şey. Yani bu ülkede neyi ne kadar saklarsak saklayalım. Sevilay Hanım, stüdyodan çıktığınızda, gittiğiniz evde de, kahvelerde de vesairede yüz seneden beri konuşulan konular bellidir. Buralarda da konuşuyoruz. Her yer siz de konuşuyorsunuz senelerden beri. Kemalizm, İslamcılık, liberalizm, komünizm her şey konuşuluyor. Şimdi sanki bunlar yokmuş. Sanki ülkenin bir takım sıkıntıları yokmuş. Her şey demokrasiyle, sandıkla halloluyormuş gibi bir durum. Hayır, öyle bir durum yok. Hala ülkenin belli liderlerinden bahsederken edebini muhafaza edemeyenler var. Şimdiki liderlerden de bir öncekilerden de. Veya hala Türk halkının kahiri ekseriyeti tesettüre ve mahremiyete tazim gösterirken İstanbul Üniversitesi'nde yürüyen başörtünün başörtüsünü indiren var. Bir sene önce yaşanan mevzu biliyorsunuz, resimleri yansıdı hı hı. Vesaire. Bunlar hala var. Yani şunu anlatmak istiyorum. Her iki kutup, kutbun her iki tarafında kutupları var. Bize bu kutuplar Gündem dayatamamalılar. Ben bunu söylüyorum.
Hmm.
Gezi eylemleri oldu. Şimdi gezi eylemlerinin başında bir komplo olduğuna inanıyorum. Ancak bu komployu dillendireceğiz biraz, biraz sonra burada hepimiz bunu konuşacağız. Çok.
Başında derken onu aç istersen.
Bakın benim farklı bir görüşüm var.
Şimdi başında derken, şimdi o gezi eylemleri derken orada ağaçlara sahiplik, çevrecilik anlayışıyla yapılan protestoların da bir e, komplo mu olduğunu, başından beri bir, bir tezgah mı olduğunu söylüyor.
Yani benim bazı ben... Hayır. Hayır. Tam olarak o zaman harfiyen söyleyeyim görüşlerim ben. Yani şimdi o komplo, komplo
Hı hı. E tabii canım,
Ama
meselesi
tam olarak
ama
şu.
söyle.
başından beri, ilk başından beri başlayan bir takım böyle mesajlarla o, o, o çok mas o çok masumane hareketin nasıl olduğunu bize tarif eden birileri vardı.
Mesajın da öncesi.
O zaman baştan da bir masumiyet yok gibi geliyor bana.
Mesajın da öncesi.
Daha dakika bir gol bir mesajlar geldi.
Söyleyeceğim, onu anlatacağım şimdi. Bak şimdi ben onu anlatacağım.
Onu bir onu bir dinleyelim bakalım.
Şimdi biz, ben bir gün bir video yayınladım Twitter'da. Hiç farkında değilim. on bir on bir on bir yazıyor orada.
Gördük onu.
Daha patlamamış. Öyle yarım saat bir saat olmuş. iki üç tane gazetede çıkmış. Oradan birisi dedi ki e, Mehmet Ali Alabora'nın Gezi Parkı'nın içinde yaptığı konuşma. Oradan birisi dedi ki bana, Fatih abi dedi, bunun dedi olaylarla alakası yok. İki sene öncesinin demez mi? Benim ilk şok oluş anım odur. Aynı isim, aynı parkta bu bir ayaklanma, bu bir başkaldırı, dünyanın nevrini değiştireceğiz, düzeni değiştireceğiz. Betimleme bir öyle bir konuşma yapıyor. Şimdi veya keza işte başka türlü söylentiler var. Reuters'in, B B C'nin, C N N'in burada araçlar kiraladığını falan vesaire dair. O değil. Ben bambaşka bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına Illuminati veya trilateral veya dünyadaki bir takım dünya ekonomisini ve siyasetini ve hatta sinemasını, kültürünü vesairesini düzenlemek isteyenler, <clears throat> kendi ellerinin avuçlarının içinden kayan Türkiye yedi yüz elli bin yuvarlak kilometre kareye bir operasyon yapmayacaklarsa, böyle bir komplo yoksa, her şey tertemiz, sevgili ağaç seni koruyoruz <clears throat> nöbeti ise, şimdiye kadar ki bunca operasyonu ben neyle açıklayacağım? Demin çok basit misal vereyim. Bir işletim sistemi var. İsmini telaffuz edemem burada. Misal çok, yani şimdi gelirken yolda arabada dinledim. Yahu işletim sisteminin reklamındaki müziğin klibini açın. Yine Illuminati'nin Tevrat'tan alıntı, Tevrat ayetinden alıntı yaptığı gözü görüyorsunuz. Bir işletim sistemi bilgisayarınızda. O Tevrat ayeti der ki ve Tanrı'nın gözü bütün dünyayı gezecek. Doların üzerindeki işarettir. Yahu benim bilgisayarımdaki işletim sisteminden beni dinleyenler, benim üzerime bir operasyon planlayanlar, doların üzerine koyup da işte bütün dünyayı geziyor diye kabbalist bir form verenler, Gaz, e, gezi eylemleri oluyor. Ancak ne hikmetse biraz sonra gezi eylemlerinden yirmi dört, yani ilk masum eylemlerden yirmi dört saat sonra sahaya inerek polis arabalarını yakacak olan grup, isim vermiyorum yine, istemiyorum isim vererek belli bir şeye girmeyi. O grubun üyesi olan e, bir kulübün taraftar kitlesine ilk haber veriliyor. Ve ilk o kitle çıkıyor. Yani taraftar kitlesinden ilk çağrılan ismi...
Yani özetle Fatih, sen diyorsun ki bu çok da masum başlamış, başlatılmış bir eylem değil.
Ha. İki cümleyle özetleyeyim.
Ataçlar var diyorsun.
Şöyle iki cümleyle özetleyeyim. Geçen sefer kaynadı. O zaman tam adını koyayım. Tekrar söylüyorum bunu. Bu bir cover story'ydi. Örtme, katili saklama operasyonuydu.
Evet.
Reyhanlı, cilve gözü bir sürü şey unutturuldu. Bu sebebiydi. Bir diğer mevzu da oluş tekniğiydi. Bu da kendinden zuhur diyalektiği. Yani biraz aslında bir önceki programda biraz izah etmiştim. Öyle bir eylem yaparsınız ki kalkıp size komplo diyeceklere bir de kahkahayla gülersiniz. Çünkü kendinden zuhur etmiştir. Yani şöyle bir şey vardır. Bir ağaç seviyordur birileri. Oradan telefon açanlar abi gelsene bizi dövüyorlar da. Birileri oradan koşar gelir. Nasıl olduysa öbürü oradan gelir. O oradan gelir. Hiç yan yana gelmeyecek birileri birleşir. Ancak şuna dikkat çekmek lazım. Bu kendinden zuhur diyalektiğini öyle iyi kurarsınız ki size çok büyük bir oyun oynarlar. Nedir o biliyor musunuz? Bakın şimdi burada da aynı e, oyun devam edecek. İsim koyamazsınız. Bakın çok ilginç. Ne söylüyorsun? Cevap alamıyorsun. Kimsin? Cevap alamıyorsun. Şimdi Kemalist misin? Değilim. Liberal o da orada. Kemal o da orada. Komünist o da orada. Şimdi paçavra var hepsi orada. Bakın herkes orada. Tanımlanamayan uzay cismi diyorlar ya, tanımlana, tanımlanamayan gezi eylemi bunun adı.
Evet. Peki toparlayalım.
Toparlayacak olursak ben bu gezi eyleminin en başındaki komploya da çok fazla atıf yapmanın, bunu çok fazla ortaya çıkartmanın da pek fazla bir şeye işe yaramayacağını düşünüyorum.
Yani artık o, o, o artık zaten oradan çıktı.
Empati düzeyini yukarı çıkartmamız lazım.
Realite üzerinden gidersek daha.
Ülkede genel şunu söylüyorum yani yüzde yüz tamam yüzde yüz siyaset programında mesela şunu yapabiliriz bence.
Tamam, şimdi oradan çıktı artık, onu görüyoruz. Başka bir nokta.
Sizin, ben, ben yine size bırakıyorum. Yüzde yüz siyaset konuşup gezi eylemlerin öncesinde Türk halkının ister siz İslamcı, Müslüman kesimi alın, AK Parti seçmenlerini alın, isterseniz Kemalist seçmen tarafı alın. Ne oldu bu ülkede? Psikolojik olarak hangi dengeler fay hatları oynadı?
Tamam. E konuşacağız canım, bunları konuşacağız.
Evet.
Bunu konuşabiliriz.
Ben hemen Hikmet Öz Fatih Tezcan'la, zira zaten onun sözüydü ama maalesef Fatih'cim özür diliyorum.
Şükür. Şükür. Buna, buna da şükür yani, tamam eyvallah.
Neyse ikisine yasa, savcı Sayan'a ve Hikmet Genç'e bir süre konuşmama e, yasağı getirdim. Buyur, seni dinliyoruz.
Mahalle baskısı.
Şimdi biz farklı, ben tamamen deminceki tartışmadan çok farklı bir yerden bakıyorum. Neden? Çünkü şimdiye kadar bizim öğrendiğimiz şey şudur Sevilay Hanım. Emperyalistler bir masanın etrafında oturduklarında kim Kemalist, kim Müslüman, kim A K P, kim C H P, kim M H P buna bakmazlar. Kimi nasıl kullanabileceklerine bakarlar.
Evet.
Şimdi biz burada <clears throat> bir süreden beri bir şeyin altını çiziyoruz. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti yedi yüz elli bin kilometre karede bir operasyon yapmıştır. iki bin ikide, üç Kasım iki bin ikide başlayan bir devrim söz konusudur. Ben yanımda getirmeyi unuttum maalesef. Benim elime bir kitap geçti. bin dokuz yüz altmış senesinden kalma. İsmi Ak Devrim.
Devrim derken neyi kastediyorsun?
bin dokuz yüz altmışta Menderes'e asanların yazdırdığı kitap. Ak Devrim. Menderes'i asmaya, Polatkan, Rüştü Zorlu'yu asmaya bunlar Ak Devrim demişler. Şimdi biz farklı yerlerden bakıyoruz. Burada yüz sene önceden ben gayet böyle net, herkesin anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışacağım derdimi, davamı. Burada yüz senelik prangalar, zincirler kırılıyor. Türkiye başka bir yere geçiyor. Benim komşularımdan Irak'ta İran ve Amerika'nın, yani Fars emperyalizmi ile Batı emperyalizminin ortak adamı Maliki bana tuzak kurmuş, kırmışım. Barzani ile olan görüşmeler malum haliniz, kırmışım. Benim altımda Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un beyanıyla, iki kere beyanıyla, çifte beyanıyla İngiltere'nin dostu Esad, İsrail'i beklemek üzere bir gizli muvaza ile oraya kullanılan Esad bana bir pozisyon almış, uçağımı düşürmüş, beni bombalamış, cilve gözünde canımı yakmış, Reyhan'da canımı yakmış ve ben bununla uluslararası dengelerle, uluslararası emperyalizmle karşı karşıya getirilmişim. Suriye devrimi tamamen bir halk hareketi. Bunu daha önce sizinle konuştuk. Sanki Türkiye bu devrimi başlatmış gibi bir pozisyon, bir propagandayla Erdoğan'a bir sayfa açılmış. Keza gezi eylemleri sırasında Taksim sokaklarında Esad kalacak, Tayyip gidecek sloganları da bana gösterilmiş. Bunlar gazetelerde yayınlanmış. Şimdi olaya bu zaviyeden baktığınız vakit yavaş yavaş teknik kısmı izaha geliriz. O da nedir? Cin şart. Çok konuşuluyor. yüz doksan sekiz maddelik bir mevzu. İşte yüz kırk madde tamamlanmış. İşte İhsan Eliaçık, toplu dua eylemleri, espriler duvarlara, yerlere falan filan vesaire. Hatta ve hatta hadler aşıldı. Otpor'la Suriye devriminin alakası kurulmaya çalışılıyor. Şimdi dört tane canımız düştü. Savcı Sayan Bey'in e, isabet buyurduğu üzere canımız düştü ve geldiğimiz yere bakın. Suriye'de altı ayda altı bin can düştü. Bunu kalkıp siz Otpor'la, Motpor'la, Kanvas'la falan kurduğunuzda sizin layığınızı, müstahınızı verir olmaz. Şimdi ben başka bir şeye dikkat çekeceğim. Erdoğan krizi yönetemedi. Acaba hedef Erdoğan mı gerçekten? Ya biz hep bunu söylüyoruz da.
Söyle ne?
Acaba Erdoğan? Hayır. Erdoğan falan değil. Burada Erdoğan'ın yerinde her kim olursa olsun, sokaktaki esnaf hangi şahsiyet olursa olsun, ismi soy ismi önemli değil, kim olursa olsun biz yine aynı şekilde pozisyon alacaktık. Çünkü burada yüz seneden beri Marshall yardımlarından sonra diyebilirsiniz siz, bir takım gizli anlaşmalardan itibaren günümüze kadar gelen bir çizgi var. O da şudur. Küresel sömürü ağı, demin siz de ifade ettiniz. Türkiye'de Ermeni mezarlarının üzerinden bedava toprak kapatıp otel diken, ondan sonra gezi, gezi eylemcileri, gezi darbecileri, bana göre gezi darbe girişimidir. Apaçık bir darbe girişimidir. Ve tamamen de gerici bir harekettir. Onu Muhsin Kırmızıgül de söyledi. Ben böyle gerici bir harekete, Mahsun Kırmızıgül de söyledi.
Mahsun.
Ben böyle gerici bir harekete destek vermem dedi. Sen kalkacaksın gezi için Kanal, Kanal İstanbul'a karşı çıkacaksın. Üçüncü köprüye karşı çıkacaksın. Havalimanına karşı çıkacaksın. Sonra ben ağaç severim. Bu değil, bu değil. Şimdi burada on bir, on bir, on birde Gezi Parkı'nda olan bir mevzu var. Mehmet Ali Alabora'nın videosu gezer. on bir on bir Gezi yazsanız her yerde çıkar bu. Şimdi burada şu söyleniyor. Deniliyor ki o zaman Mesele bir uyanış. Mesele bir ayağa kalkış. on bir on bir on birin özelliği ne? Ben size söyleyeyim. Simetrik bir rakamdır. Kabbalizm için çok önemlidir. Mısır'da Keops piramidi o gün kapatıldı. Mısır e, arkeoloji bölümünün firavunlarla ilgili bölümü var. İnternetten yüzlerce mesaj almışlar, tehdit, orada eylem yapacağız diye. Bakın şimdi siz burada Illuminati'nin, demin anlattım burada doların üzerindeki gözün işareti, bu kabbalizmin bizim bir, bir kere öğrenmemiz lazım. Kabba, Kabbalizm Yahudi mistizmidir.
Kabbalizm ne demek şimdi? Biz
Illuminati'nin kabbalizm destekleri vesaire, bunları bizim öğrenmemiz lazım ama programın konusu değil. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
ama kabbalizm diyorsun, izleyen de bilsin ne olduğunu.
Erdoğan Yahudi mistizmidir. Bu kadim bir e, mevzudur. Illuminati Bilderberg toplantılarında sadece hani onu biliriz biz, dünyayı onlarla yönetiyorlar falan. Çok daha büyük mevzudur. Bu şu. Sizin içinizde siz Kemalist dersiniz, başka gün kalkar komünist dersiniz, liberal dersiniz. Zerre kadar önemi yoktur. Siz burada C H P'yi tartışıyorsunuz. C H P'nin falan vesairenin de bir önemi yoktur. Önemli olan şudur. Osmanlı medeniyeti, Osmanlı Devleti'nin yerine, yerine kurulan veya kurdurdukları ayrı kal tartışma konuları. Bu yedi yüz elli bin kilometre kareden maksimum ne sıkıp alabiliriz? Şimdi iki bin ikide başlayan, AK Parti ile başlayan süreç hiçbir şey alamazsınız demiştir. Ve yavaş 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 devrim değil aslında, evrimle beraber bir hareket ortaya koymuştur. Şimdi ülkede demin yine burada söyledik. Geçen gün ben Savcı Bey'i de başka bir programda dedim, çok güzel söyledi. Artık üçüncü köprüyü biz yapıyoruz. Artık Kanal İstanbul'u biz yapıyoruz. Nükleer santral yapılıyor ve Başbakan Erdoğan şunu çıkıyor söylüyor. Diyor ki bunu diyor onlar yapacak ama bir dahakini biz öğreneceğiz, biz yapacağız diyor. Evet, Türkiye'de insanların kendi bilgisayarındaki işletim sistemlerinin bile bu topraklardan çıkması lazım. Bizim dünya emperyalizmi tarafından yönetildiğimizi görmemiz lazım. İspat, aynel yakin, bu görebilirsiniz. Gezi darbe girişimidir. Siz bu topraklardan emperyalizme belli bir pay vermediğiniz an ne olursanız olun, kim olursanız olun size bu operasyonu yaparlar. Dün başka şekilde yaptılar yirmi sekiz Şubat'ta.
Peki şunu ayırt etmiyor musun Fatih? Şimdi bir dakika, bir, bir, bir saniye.
Burada başka bir şekilde yaparlar.
Şimdi e, bir, bir suçlama sonuçta bu darbe girişimi diyorsun, bir suçlama sonuçta.
Yüzde yüz.
Ama şunu ayırt etmiyor musun? Yani orada bir yeni nesil var, orada bir gençlik var, onların endişeleri var. Mesela ben bunu iki halkalı olarak değerlendirmenin daha makul bir yol olduğunu düşünüyorum.
Hemen ben size o zaman devrim pratiğinin ne olduğunu söyleyeyim.
Yani topyekün bunların hepsi ya şimdi on altı yaşın on altı yaşındaki çocuk darbe görmemiş hayatında.
Ya daha önce söylemiştim ben şimdi. Tamam. Ben size onu anlatayım mı? Öyle mi değil mi?
Fatih'ciğim nereden darbe?
O öyle değil. O öyle değil.
Ya hayır öyle değil. Bak şimdi şunu diyebilirsin.
Söyleyeceğim.
Bir şal örtülmüş. Darbeciler bir şal örtmüş. O çocukları almış. Kendine araç yapmış. Kullanıyor. Etrafına çöreklenmiş zombiler.
Müsaade ederseniz söyleyeceğim ama Sevilay Hanım. Şimdi bir yahu topyekün darbe girişimi falan eser, bak şimdi ben bir şey söylüyorum size.
Ama tamam da hep topyekün darbe girişimi dediğinde çok büyük bir suçlama. Ayırarak konuşalım.
Tamam, ayırarak konuşmayı ben size o zaman de, bir devrim pratiği söyleyeyim ben size.
Peki.
Devrim şudur. Üç kat, katmandır. Bir çekirdek kadro vardır.
Bir karar alıcı vardır. Onu asla siz göremezsiniz. Onu zaten siz bulamazsınız.
Tamam.
Ancak uzun süreçte bir çekirdek kadro vardır.
Tamam.
Bir yardımcı, mesela İslami retorikte buna ensar denir. Yardımcı bir kadro vardır. Bunlar da sıkıdırlar ama yine çekirdek gibi karar alıcı mekanizma ile temas edemezler bunlar. Yani sır alamazlar. Bir de onun arkasında kitle vardır. Şimdi çekirdek, yardımcılar, kitle. Siz bana şu an kitleyi soruyorsunuz. Kitleyle alakalı bir şey söylüyor olabilir mi?
E, soruyorum ama ama mesele kitle bizi.
Hayır, hayır. Biz, biz çok büyük bir, bir şey ortaya çıkıyor. Biz diyoruz ki Gene Sharp, yüz doksan, siz okudunuz mu kitabı? Bilmiyorum, burada okuyan var mı? Ben okudum. Ön sözünde, bakınız, ön sözünde ben Nazi ve Stalinist diktatörlüklere karşı ilhamla bu kitabı yazdım diyor. Yahu seçimle gelen Erdoğan hükümeti ile Adolf Hitler'i, Stalin'i aynı çizgiye koymak ne mümkün? Bunun üzerinden de kalkılıyor, deniliyor ki Erdoğan krizi yönetemedi. Öyle mi krizi yönetemedi? Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Erdoğan Allah muhafaza ilk gün iki tane mesajı vermeseydi. Bir, dik duruyoruz. Dik duruyoruz. Çünkü AK Parti seçmeni yalpaladı. Ne oluyor dedi. İlk günü hatırlayın ne olur Allah aşkına. Türkiye yanıyor. Bir gecede seksen dokuz polis aracı yakın. Orada çıktı dedi ki biz dik duruyoruz, bu bir. İki, yüzde elliyi zor tutuyorum dedi. O da zannedildi ki gezi eylemcilerine söylüyor. Hayır. Kayseri, Malatya, Yozgat, Erzurum, Adana'dan polisi çek, biz gelelim diyen halka söyledi onu. yirmi iki milyon seçmen. Peki bu halk niye böyle dedi? Şimdi ben başta ne dedim programın başında? Ben bugün farklı bir şey yapacağım. Hiç ona Hikmet Genç de ona bir atıf yaptı. Dedi ki hiç konuşmayan bir kesim var ya. Bir aydan beri kardeşim ben seksen doksan seneden beri ezildim. Başörtüsüydü, işte Kur'an yerine bale, alçaltıldım. Bu ülkede biz istemedikçe hiçbir şey olamaz. Türkan Saylan. Yahu bir kitle bir şey söylüyor.
Işığı bol olsun.
Diyor ki ben seksen sene doksan sene bunu yapmadım. Sen kalkıyorsun yok cin şarttı, yok Bursa nutkuydu, kalkıyorsun bunu yapıyorsun. Ben kalkarsam ne olur diyor. Siz bu kitlenin sesinin kıstırıyor Erdoğan. Bir dakika diyor, yapmayın, bir sakin. yüzde elli evde otursun diyor oraya. Sonra kalkıyorsun diyorsun ki Erdoğan iyi, doğru söylüyorlar. Erdoğan iyi yönetemedi çünkü onların istediği şey şuydu. Erdoğan desin ki evet buyurun gençlik sokağa hadi. Bunu istiyorlardı. Hayır. Arkasından Erdoğan dün bir açıklama daha yaptı. Mükemmel bir kriz yönetimi adına mükemmel bir açıklama. Dedi ki bir, dik duracağız, omurgalı duracağız. Hiç kimse yalpalamasın, birlik olun, beraber olun. İki, bakın burası çok önemli işte. İşte burası emperyalizmin oyunu bozacak olan cümle. Bu ülkede safların keskinleştirilmesine asla müdahale etmeyeceğiz. Bu ne demek? Kemalist kitle, İslamcı Müslüman kitle, komünist kitle. Hayır. Biz burada beraberiz. yüz seneden beri bize Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana bir operasyon vardı. Biz bunu gerek Erdoğan'ın iki bin ikideki seçilmesiyle, gerek Ahmet Davutoğlu'nun dış politikadaki Bu konuşanların tamamen boşa eleştirdiği stratejik derinlikle beraber kırdık. Bir olalım, beraber olalım, oyunu görün. Bak B B C, C N N'i görün. Ya, mesela İsrail'den bahsettiniz. Dediniz ki ya bu ne kadar süper bir tespittir. Allah sizden bin kere razı olsun. Rakımız engelleniyor diyenlerle İran aynı pardadan Nasr T V bir video hazırlamış. İngilizce, ya İran'da İngilizce ne arar? Yasak zaten, öyle bir şey yok. Nasıl bunu hazırladın? İsrail, Knesset Parlamento Başkanı çıktı. Diğerleri de um, Lieberman hepsi çıktı, dedi ki eylemleri sevinçle izliyoruz. Erdoğan düşene kadar da dua ediyoruz. Bunu söyleyen adamla asla İsrail'le aynı paydada olmayacağım diyen İhsan Eliaçık Taksim'de ortak paydaya geldi. Bu nasıl iş? Demin izah buyurdunuz yine. Belli bir otelde, isim vermiyorum burada. O holding full kapitalizm. Dünyanın Türkiye'yi sömürmesindeki araç olarak kullandığı kurucu kapitalist komprador aile ile bunun desteklediği yerde antikapitalist Müslümanlarız diyenler buluştu. Dubai'de yaşayan, yine isim vermeyeceğim, İran devlet misafirhanelerinde ağırlanan şahıs Reuters'in Beşiktaş'taki camideki o videosunu açın, orada ayakta geziyor. Daha önce P K K meselesinde alındı, içeride yattı. Ya sen Dubai'de yaşıyorsun, ne zaman uçak buldun? Ne, bu nasıl bir komplo? Derin komplo. Bu nasıl bir devrim girişimi? Sizin dediğiniz karşı devrim girişimi. Bütün mevzu Türkiye'nin sömürü kapılarını kapatması, emperyalizme karşı meydan okuması üzerine. Yok Gene Sharp, Gene Sharp buradan bahsediyor. Gene Sharp eğer tarafsız bir adamsa, ben bunu sorarım size. Neden Time dergisinde bin dokuz yüz otuzlarda Mustafa Kemal'in resminin altında diktatör yazarken kırk küsür ülkenin ismini anıyor Gene Sharp? Neden Kemalizm'den bahsetmez? Cevap, bakın Kemalizmi kötülemek için demiyorum ha, anti-Kemalistim ama kötülemeyeceğim. Kötülememiz lazım bir süre. Hayır, bir kenar kenarda tutmamız lazım.
Niye ya? Niye ya?
Oyun büyük, hayır oyun büyük. Adam Kemalizmi kullanmıyor. Şimdi Mustafa Kemal'in askerleriz diye onları kullanacak.
Ben ben de hayır, ben de anti-Kemalistim.
Yarın başka şekilde kullanmak isterse İslamcıların içerisinden birisini çıkacak, onu kullanacak. Yarın Taraf Gazetesi'nin operasyonu yapıldı şimdi. Tarafı kullanacak. Adam zaten böyle yönetiyor beni. Ben şimdi anti Kemalistim. E çıkayım ben buraya. İşte bin dokuz yüz otuzlarda yirmilerde on binler öldürdü. Niye Mustafa Kemal diktatör değil? Hayır. Bunu söyleme zaman değil. Neden? Çünkü bu tırnak içinde benim idealim. İdeal zamanda değiliz. Optimumu yakalamak zorundayız. Müslümanlar Kemalizm eleştirilerine ara vermek zorundalar. Kemalistler bir süre AK Parti seçmenini, başörtüleri anlamak zorundalar.
Karşıyım. Ya ben yanlış.
Liberaller taraf tuzağına dikkat etmek zorundalar. Bakın Sevan Nişanyan kalktı, çok büyük hakaretler etti. Onu oradan attıran kampanyanın başına ben vardım. Ama şimdi aynı isimleri büyük hakaretler ederken görüyoruz. Türkiye'nin maalesef buraya gelmek için gerçekten bir zihin devrimine ihtiyacı var. Eğer Erdoğan, bakın ne dedi Hüseyin Çelik, biz dedi başörtüyü serbest yapmalıydık dedi. Bir şey söyleyebilir miyim size? Çok iddialı bir laf. Peygamberi bir tavırdır. Peygamber zamanında başörtü yirmi üç senelik peygamber sürecinin devrimin içerisinde, Kur'an devrimin içinde on yedinci senede örtülmüştür, farz olmuştur. Bakın Karşı tarafı evrimle beraber, yani R A D on bire dayanır. Ben biraz Müslüman devrimciliğini konuşturayım. Siz kendi özünüzde zihin devrimi yapmadıkça Allah sizin genelinizde bir devrim yapmaz ayetini siz burada görüyorsunuz. Veya başka türlü de izah ederim. Reel politik anlamda bütün sınırlar kalkıyor. Ahmet Davutoğlu ile beraber kardeşlikler tesis ediliyor, öyle değil mi? Bu la ilahe illallah'ın reel politik iz düşümüdür. Sen kalkarsan Ahmet Davutoğlu'na sırf bir dışişleri diye bakanı diye bakarsan seni daha çok sömürürler, öyle değil. Bizim, bizi biz yapan şeylerle buluşmamız lazım. Benim bir teklifim var burada. Bunu daha önce ben dile getirdim. Yine dile, yine dile getireceğim ben bunu. Ne olur şurada devlet yetkilileri bunu duysunlar. Mustafa Kemal'in naaşına bir otopsi, tekrar bir otopsi yapılsın. Yüzde yüz söylüyorum. Yarın yazarlığı bırakırım. Nüfus kağıdımı Marmara'ya atarım. İsrail otuz altıda kurulacak dedi İngiltere. otuz yedide canımız pahasına buna karşı çıkarız dedi Atatürk. otuz sekizde öldürüldü. otuz altı, otuz yedi, otuz sekizdir. Bu Türkiye'nin insanlarını Kemalist'iyle Müslümanıyla biraz daha birbirine yaklaştıracak bir olgudur ve e, Türkiye Türklerindir gibi. Türkiye Müslümanlarındır. Burada Kürdüyle Türküyle hepimiz kardeşiz. Böyle bir şey olabilir mi? Hristiyanlar da beraberiz, hep beraberiz.
Canım Ermeniler var, Süryaniler var.
Ama Türkiye Türklerindir.
Türkiye hepimizin.
Bakın Türkiye, bunu bilmiyoruz, unutturuldu bize. Türkiye Türklerindir mottosunu yine isim vermeyeceğim söyleyen gazete bir Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde kuruldu. İsrail'in kurulmasına karşı çıkan İsmet İnönü'ye karşı kuruldu. Sen nasıl bir oyun oynuyorsun bana? İsrail'in kurulmasına Atatürk karşı çıktı. İsmet İnönü karşı çıktı. Buna karşı Türkiye'nin içinde bir lobi yoktu ve geldi bu kuruldu. Daha sonra bu gazetenin de Mossad'la olan işbirliğini biz de haber yaptık. Bugün ikisini yan yana yazdınız mı Google'da karşınıza çıkar. Demek istediğim şey, ben sözümü şöyle bağlamak istiyorum. Gezi olayları başta da söyledim. Empati, empati, empati. Ne oynanıyor bana? Müslümanlar karşı tarafa bakacaklar. Ben radikal ben şeyden bahsetmiyorum. Marjinal, yok küfür edenlerden falan filan vesaire bilenden bahsetmiyorum. Ama son e, bir şey söyleyeceğim ben, eğer müsaadeniz varsa dakika bana yine gelebilir, ben uzatmayacağım sözü. Tribünlerde bir oyun oynanıyor. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ben burada size de sorayım bunu. Şimdiye kadar hiç haksız yere, bakın haklı yerde polis arabası yakılmaz. Ama hiçbir şey ortada yokken Türkiye'de polis arabası yakıldığını biz ne zaman gördük? Fenerbahçe Galatasaray maçının çıkışında Kadıköy'de gördük. Şimdi Gezi'de görüyorsunuz. Ve Gezi'ye de oradan bir operasyonel destek verenler var. G F B vermedi, Sefa falan vesaire. Onlar vermedi. Tıpkı Sebahattin Şirin'de Ultra Aslan'da vermediği gibi. Ama çarşının verdiğini görüyorsunuz burada. Şimdi çarşının destek verdiği noktada biz gazeteci olarak mecburuz. Bakmak zorunda. Dönüyorum bakıyorum çarşıda kimler destek verdi. Hepsinin isimlerini tek tek biliyorum. Hepsinin örgüt bağlantılarını tek tek biliyorum. O zaman birilerinin şunu görmesi lazım. Tribünlerde operasyon var. Takım sevdası bambaşka bir şey. Ama farkında olmadan emperyalizme araç olacak işlerin içerisinde olmak bambaşka bir şey. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Bursa bütün tribünlerin şunu anlaması lazım. Emperyalizme kitle lazımdır.
Emperyalizme fazla işlerin içini araştırmayan kalabalıklar lazımdır. Alırlar seni takım sevdasına bir araya getirirler. Nasıl bir oyunda olduğunu görmezsin. Duran adam eyleminde bir cümle diyelim. Erdem Gündüz dün açıklama yaptı. İki nokta üst üste. Bu anarşist bir devrimdir. Yani anarşist bir harekettir. Evet.
Anarşist olabilir yani.
Bu devletin e, söylediği şey hükümetin istifası yetmeyebilir.
Hükümetin istifası yetmez.
Ne istiyorsun sen? Helen medeniyetin yanında Rus tırnak içinde affedersin Rus ayısı orada. İran Fars emperyalizmi bu topraklarda hep gözü oldu. Burada Suriye'de bana oyun oynuyor İsrail ortada. Sen benden Müslüman Türkiye'yi devletsiz bırakmayı mı istiyorsun? Bu oyuna uyanan uyandı. Torunlarını anlatacak güzel hikayesi olur Sevilay Hanım. Uyanamayan da sokaklarda Tayyip istifa diye Amerikan, İsrail, İran çok boyutlu bir uluslararası komplonun içerisinde figüran olur kalır.
Peki şeye ne diyorsun? Duran Adam olayını başlatan Erdem'in iki bin dört yılında yine başörtüsü eyleminde de bir duruş sergilediğine ne diyorsun?
iki bin dörtteki o başörtüyle ilgili söylenen şeyin onun bir tiyatro piyesi olduğu başörtüye alındığı söyleniyor. Bu da tartışmalı bir şey de beni o ilgilendirmiyor. iki bin on üçte Erdem Gündüz, tekrar söylüyorum, devlet, hükümetin istifası yetmeyebilir diyor. Bu nedir bu?
Hı hı.
Yani hükümetin, bir dakika bir dakika, nasıl bir zihin oyunu? Hükümet niye istifa ediyor? Niye burada kendi dini inançlarına, başörtüsüne dokunulmuş, indirilmiş, bununla hala profesör, doçent olamayan halk bir şey söylemiyor? Niye Kürtler kalkıp bir şeyler söylemiyorlar, Tayyip istifa demiyorlar? Onlar da severek veya sevmeyerek İlhami abi bunu daha güzel anlatır. Barış sürecine giriyorlar. Sen kalkıyorsun iki tane ağaç yalınla Tayyip istifa. Bir dakika bir dakika. Senin ne ayrıcalığın var hocam? Ne için böyle bir şeye giriyorsun sen? Ve ben senin arkandaki bütün o B B C'sini, C N N'ine kadar buyurun Ignatius Vows, Ahmet İnsel ilk bunu Türkiye'de çevirmiş iki bin on senesinde. Şimdi bu bir haysiyet kırılmasıdır diye başka bir televizyon kanalında, bunlar nasıl tesadüf? Gene Sharp yüz doksan sekiz madde içinde hiçbir şey geçmiyor. Buyurun isterseniz önümüzdeki, önümüzdeki dakikalarda on altı Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte Milliyet Gazetesi'nde Adolf Hitler'in de Türkiye ile alakalı neler söylediğini okuyabilirim.
Peki.
Hayretler içinde kalırız. Yani bunu oyunu bizim genel olarak iyi görmemiz lazım. Ülkede saflaştırmaya izin vermeden aynen Başbakan Erdoğan'ın müthiş iki maddede özetlediği şey. Saflaştırmaya kesinlikle izin yok ama bu eylemleri de seyreden AK Parti'ye oy verenlerin ve hatta diğerlerinin, Alperenlerin, Saadet Partisi, Erbakan evlatlarının hepsinde oyuna uyanmaları lazım. Bir bütün olunması lazım. Örgütle, örgüt, bakın bir şey söyleyeyim mi size? üç Kasım iki bin iki bir şeyi öldürdü. Bakın bunu İslami camiada istediğinizde konuşun. Bütün herkes bunu söyler. Müslümanların örgütlenmesini öldürdü. Bu yok. Bütün ihale, bütün e, sözcülük, halkın sözcülüğü Tayyip Erdoğan'ın sırtına verildi. Orada adamcağız diyor ki ben Kasımpaşalıyım, böyleyim, şöyle. Ya tamam Kasımpaşalı ama adamda yirmi iki milyonun yükü var hocam. Sen kalkarsan onu bu kadar ezilmiş bir halkın sözcüsü olarak oraya koyup sonra da ya çok sert konuşuyor dersen senin bu oyunu bu millet bozar sandıkta ya.
Böyle bir şey olmaz. O yüzden hiç teşne olmadan birbirimize sadakatle bağlanarak Türk milletinin aziz duruşunu göstermemiz lazım.
Peki.
Ben bunu söylüyorum.
Ama şu, şu şeyini çok beğendim, takdir ediyorum.
Yani teşekkür ederim ama olması gereken bu.
Yani bugün Kemalistlere vurma, bugün İslamcılara vurma, bugün laiklere vurma.
Hayır değil. Optimum duruş almamız lazım.
<clears throat> Bugün evet, bütün ayrımcılıkları evet.
Ve aynı zamanda da bir dakika, bunun da taviz olarak görülmemesi lazım kimse tarafından.
Hikmet Genç sana katılmıyor ama ben de sana katılıyorum.
Yani bu değil. Bak bir şey daha söylüyorum. Bunun da
Vurmuyorum, bir şey
Eğer büyük,
taviz olarak
söyleyeceğim.
evet, evet.
Hayır.
görülmemesi lazım. Bu optimum duruştur.
Hayır, olay büyük Türkiye ise oyun böyle bozulur. Çok doğru.
Kesinlikle.
Yani ben yalnız biraz önce söylerken bu itiraz başka bir noktada. Ben dedim ki baştan başlarken empati, empati, empati diye kullandım zaten ben de. İlk ifadem oydu zaten.
E senden önce ben kullandım.
Anlamaz. Ama, ama mes hayır, mes mesele sen ben kullanması değil.
Tabii ki başka aklın yolu bir yani. E tabii tabii yani o şey değil.
Fakat fakat Kemalistlere de birisini de anlatması lazım. Adamı ben eleştirirken şunu eleştirmem lazım.
Ben Kemalist'in anlamasını bekleyemem Hikmet.
Bir, bir saniye ben bir saniye.
Anlamayabilir o.
Bir dakika bir saniye. Şimdi senle, senle de tartışmayalım.
Ben anladığım duruma vakıfım.
Bir dakika, bir, bir dakika ben hiç kesmeden sadece arada küçük bir insert yaptığım için özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Ama ben bir kesilmeden bir beni bir dinlersen. Herhalde yayın yasağımız kalktı mı? Şey konuşma yasağımız kalktı.
Hadi şimdilik İlhami Bey'de
Ben aldım yani elime.
Ayıp ya, böyle şeyler konuşmayın, yayın yasağı falan.
sıra.
Biz burada tartışmaya gelmişiz.
E ama öyle söyledi ne bileyim.
Ne yayın yasağı ya?
Yok tamam savcım tamam.
Ben yasak koydum ben.
Ya sav, savcı bey, savcı bey niyeti bana niyeti bozdu.
Çok ayıp yani. yirmi dakika bak.